Bir de hızlıca yeni dil videomuzu yapalım arkadaşlar. Köpek havlamadan ya da hava iyice soğumadan. Yani evet, ilginç oldu. Köpek bir taraftan, ben cesaret edip buraya girdim ya, köpek bir ara gitti. Sonra ben geldi. Tamam, anlaşıyoruz köpekle. Köpek şu an benim korumam görünümünde. Bakın, gördünüz mü? Yani burada size şunu söylemek istiyorum. İyi iletişim iyi sonuçlar doğurabilir. Eğer ben bu köpekle sanki aramda problemim varmış gibi hayvanla dalaşsaydım, birincisi buraya giremezdim. Burayı kullanamazdım. İkincisi yani bu köpeğin bana bir faydası olmazdı. Şu an bak gördüğünüz gibi kapıda bekliyor. Koruyor yani bu alanı gördüğünüz gibi. Ben de burada güvende oturabiliyorum yani. Şu an köpeğin koruması altındayım. Maalesef yıllar önce tam bu saatlerde Antalya'da başıma bir olay gelmişti. Bunu insanlar yapmıştı. Köpeklerle hiçbir alakası yoktu. Ben hatta teselli diye kendime bir tane yavru kedi bulmuştum. Neyse, yeni dil derken arkadaşlar zaten 29 dilden bahsediyorum. Öğrettiğim, bazen bu sayı Letonca ve Litvanca ekleyerek 31'e çıkıyor. Dillerin genel olarak sınıflandırmanızı öğrenmenizi tavsiye, yani dil bilimi ve dil sınıflandırmasını öğrenin. Bunlar çok önemli. Yeni bir dil seçiminizde çok önemli. Yeni bir dil öğrenirken evet, yani biraz sevdiğiniz, sürekli olan bir dil seçin. Yani böyle sizi yarı yolda bırakacak bir dil seçmeyin. Ondan sonra zamana göre karar verin. Mesela çok zamanınız varsa bir Latin dili öğrenin. Ama az zamanınız varsa İngilizceye benzer bir Cermen dili öğrenin. Çok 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 zamanınız varsa da gidin Slav dili öğrenin. Ultra zamanınız varsa radikal dil öğrenin. İşte Esperanto gibi yapay diller öğrenin ya da çok fazla da abartı zamanınız varsa Çince öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu Çince'ye kadar varabilir. Ama dil öğrenmek genel olarak çok faydalı ve çok güzel bir şey. Bu algıyı yaratmaya çalışıyoruz. Yani bu algı sizde oluşsa çok iyi olur yani. Süreklilik adına. Hani belki sürekli video izleyemeyebilir olursunuz. Yani izlemek zorunda da değilsiniz ama amacımız bu algıyı yaratmak zaten. Maalesef değerli şeyler yani değersizleştiriliyor. Öyle bir dünyada yaşıyoruz. Yani çok fazla İşte priority index diyorlar İngilizce'de. O konuda hatalar yaptı arkadaşlar. Ama aslında Çince bile öğrenmeye değer yani. Sonuçta çok sadece Çin'i değil, Çin'e komşu bazı ülkeleri de temsil eden bir kültür yani. Neredeyse 10 ülkeyi buluyor yani. Arada bir sayıyoruz bunları da. Doğrudan Çin'le bağlantılı ülke var zaten 5-6 tane. Hani Macao, Hong Kong'u da sayarsanız. Bir de Çin kültürünü uzun süre kullanmış Çin karakterlerini ülkeler var. Ya Çince'den etkilenen diller var. Belki sayı 15-20 bile bulabilir yani. Çin hem geçmişte çok önemli bir ülke hem şu an hem de gelecekte önemli bir ülke olabilir arkadaşlar. Biraz da pozitif şeyleri savunduklarına inanıyorum açıkçası. Yani böyle Amerika gibi yakıp yıkıp dökmüyorlar. Biraz daha yapıcı olmaya çalışıyorlar. Adamlar 1,5 milyon insanı doyurabiliyorlar bu şekilde. Çince çok eğlenceli, onu vurgulamak istiyorum özellikle. Gerçekten çok eğlenceli. Yani böyle zaman olacak, öğreneceğiz işte. Ben mesela şu an İzmir'e gitmeyi kapıya takmasam belki de Çince'ye başlamıştım bile. Yani yeniden başlamayı kastediyorum. Ben zaten Çince öğreniyorum uzun süredir de. Çok fazla kitap da var. Bu yeniden başlamayı kastediyorum arkadaşlar. Neyse, İzmir'e de çok yaklaştık ama artık ne zaman gerçekleşir bilmiyorum. Şu an yılın en soğuk haftasına girdik ve Türkiye'nin en soğuk ilindeyiz yani. Hani derece termometre olarak en soğuk olmasa da şey olarak en soğuk burası bence yani. Mizaç olarak insanlar asık suratlı, mutsuz. Herkes birbirine bağırıyor. Kimsenin birbirine toleransı kalmamış. Neyse, treni kaçırmamak için bu videoyu 5 dakikada tutalım arkadaşlar. Köpek de fazla öfkelenmesin, biraz tedirgin gibi. Köpeğe de teşekkür edelim. Evet, bugün yeni dil videoları 5'er dakika oldu. Bu yeni formatımız. Tekrar kısa formata dönüyoruz. Uzun olursa da açıklamasını yaparım yani format değişirse. İyi günler, have a nice day, bye. Bu sefer tam tersi oldu. Almanca videosu daha uzun oldu arkadaşlar. İyi günler, bye.